Kadınların camide cemaatle namaz kılması. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kadının en faziletli namazının nerede olduğu sorulduğunda evinin en kuytu köşesinde kıldığı namazdır buyurmuştur. Yani kadının evinde kıldığı namaz, Kabe'de kıldığı namazdan daha faziletli olmaktadır. Serahsi rahmetullahi aleyhin burada işaret ettiği hadis-i şeriflerden biri şöyledir. Ümmü Humeyd radiyallahu anha isimli bir kadın, Efendimiz'e gelerek, "Ya Resulallah, ben sizinle birlikte mescitte namaz kılmayı çok seviyorum" demiş. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ben benimle birlikte namaz kılmayı sevdiğini biliyorum. Lakin evinin en kuytu köşesinde kıldığın namaz, senin için benim mescidimde kıldığın namazdan daha faziletlidir" buyurmuştur. Bunun üzerine Ümmü Humeyd radiyallahu anha, evinin kuytu köşesine mescit yer bina ettirip, ölünceye kadar namazlarını burada kıldı. İmamımız Ebu Hanife rahmetullahi aleyh, söz konusu rivayetlere atıfta bulunarak şöyle demiştir. Kadınların bayram namazına çıkmalarına ruhsat verilmiştir. Ancak bugün ben bunu mekruh görüyorum. Aynı şekilde kadınların cuma ve farz namazlarında cemaate katılmalarını da mekruh görüyorum. Bugün özellikle Ramazan ve Kandil gecelerinde kadınlar camileri doldurmakta, hocalarımızın hususi sohbet programlarında hanımlar da davetlidir şeklinde ilanlar yapılmaktadır. Hatta camilerde gelinlikli düğün, nişan fotoğrafları çekilmekte, daha da ötesi, mini etek ve şortla tarihi camilere giren kadın turistlere bile mani olan çıkmamaktadır. Hoca hanımlara yavaş yavaş camide seminerler verdirilir ki zaman zaman verdiriliyor, sonra vaaz kürsüsünün yolu açılır. Ardından minber ve mihrap zorlanır. Bu çıkışların altında hiç şüphesiz cinsiyet eşitliği denilen projeye direnen yegane mekanlar olan camileri alet etme arzusu yatmaktadır. Mesut Özbilir, 2023, 16 Ekim Mevlana Takvimi.